Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda vizede sorduğum soruların çözümlerini yapacağız. 10 soru sormuştuk. 6 tanesinin çözümlerini yapacağım. Çözümünü yapacağım sorular burada. Kodları, çözümleri bu soruların altına yazacağız. Şimdi birinci sorudan başlayalım. Birinci soruda orders, siparişler, employees, çalışanlar tablolarına göre hangi çalışanın toplamda kaç sipariş aldığını döndüren tabloyu ekrana getirecek olan TSQL sorgusunu yazalım. Hangi seçenekte doğru olarak yer almaktadır diyordu. Şöyle yapayım şuna. TSQL sorgusu hangisidir? Şimdi bunu görebilmemiz için önce vizede de gördüğünüz gibi tablo ilişkilerini bilmemiz gerekiyor. Tablo ilişkilerini nasıl yapıyoruz? Hemen nasıl bir tablo ilişkisi yapacağımızı görelim. Database diyagrama geliyorum. New Database Diagram diyorum. Benden ne istiyordu? Orders ve Employees. Orders'ı seçiyorum. Kontrole basılı tutarak elim Employees'ı seçiyorum. Add dediğim zaman arkadaşlar bu tabloların birbiriyle olan iki tabloyu almış oldum ve diyagramını görmüş oldum. Şimdi burada hangi anahtarlar birbiriyle ilişkili? Arkadaşlar baktığım zaman Employees tablosundaki Employees ID ile Orders tablosundaki Employees ID birbiriyle nedir arkadaşlar? İlişkili alanlardır. Demek ki benim inner join yapacağım zaman bu iki tablodaki Employees ID'ye göre yazmam gerekiyor. Buradan ben bunu anlıyorum. Şimdi o cevabı yazalım. Şimdi benden ne istiyor? Hangi çalışanın, hangi çalışan dediğine göre hani bunu zaten işte isme göre mi yapacağız, soy isme göre mi? Zaten şıklarda olduğu için isme soy isme göre yapmış olduğumuzu görüyoruz. Şimdi diyelim ki hemen çözümümüzü yazalım. Select, hemen select neyi gelecekti arkadaşlar? First name ve last name. Birinci isim, İsim ve soy isim. Niye buradaki employees'a baktık işte first name ve last name yazıyor. First name virgül last name. Nereden gelecek bu arkadaşlar? Ve ben bunların neyini istiyorum? Yapmış olduğu satışları. Satışları nereden bulabilirim bu arkadaşların? Orders ID'lerini saydırırsam eğer çalışanların vermiş olduğu yapmış olduğu satışların orders ID'lerini saydırırsam o çalışanın kaç tane satış yapmış olduğu ortaya çıkacaktır. Bunun için hemen tekrar virgül count neyi sayacağım arkadaşlar? Order ID'yi sayacağım. Nereden alıyorum bunu? From orders Neye nasıl bağlayacağım bunu? Inner join neyle arkadaşlar? Employees. Employees'de bağladım. On. Neye göre? Şimdi geldik esas noktaya. On. Orders nokta nereye göreydi arkadaşlar? Employee ID. Orders nokta employee ID eşit employees nokta employee ID. Ve bunu şimdi bir count yaptım ve count'u saymam gerekiyor ya. Bir group by yapmam gerekiyor. Group by, bir gruplamam lazım arkadaşlar bunu. Group by first name virgül last name'e göre grupla dersem ve çalıştırırsam, evet arkadaşlar, görmüş olduğumuz gibi 9 tane çalışanım var. En fazla yapan da Margaret olmuş oluyor. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde rahat, basitçe sorgumu yazabiliyorum. Hani bu sorguların üzerinde çalışırken bu şekilde düşünmek lazım. Neyi nereden çekiyorum, kimle ilişkilendireceğim? Bu ilişkiyi görmek için de zaten sınavda sorular da size verilmişti. Bu ilişkiyi görmek için de diyagramlardan yararlanabilirsiniz. Hani nereden buluyoruz bunu, nasıl ilişkili? Diyagrama bakarak bunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci soruya geçelim arkadaşlar. Bunu kapatayım. İkinci soruya geçeyim. Boş döndürürsem herhalde kapanır. Evet. İkinci soruda da suppliers, tedarikçiler ve products, ürünler tablolarına göre. Açalım bakalım bir suppliers ve ürünleri ne yapıyorum? Bir diyagram, new diagram istiyorum. Suppliers ve neydi? Products. Ürünler ve tedarikçiler. Add dedim arkadaşlar. Close dedim. Bakalım kim neyle ilişkili. Evet, görmüş olduğumuz gibi arkadaşlar, buradaki supplier ID'ler birbirleriyle ilişkili. Products tablo, ürünler tablosundaki tedarikçi ID ile tedarikçiler tablosundaki tedarikçi ID birbiriyle birden sonsuza bir ilişki içerisinde. Bunlara göre bir bağlantı, bağıntı kurabilirim. Şimdi gelelim tekrar sorumuzun çözümüne. Ne yapacağım ben? Hangi tedarikçinin hangi ürünü aldığını göstereceğim. O zaman benim bir Suppliers'da ne vardı Suppliers'da arkadaşlar? Suppliers'da company name, yani şirketin adıyla şirketin product name'ini, products'daki product name'ini, hangi şirketin hangi ürünü sağladığını bulmam lazım. Basit bir select sorgusunu önce bir işleme koyalım. Select Arkadaşlar select dedikten sonra from suppliers as sp diyelim. Ondan sonra arkadaşlar neyle ilişkili olacak bu? Inner join products. Inner join neydir arkadaşlar? Products'la products products as P dedim ve neyi alacağım buradan? Kıymetli arkadaşlar, neyi seçeceğim? Sp.company name hangi şirket, p nokta products name hangi şirket hangi ürünü alıyor, bunu göstereceğim. Inner join'i yazdık. Sonrasında da arkadaşlar on neye göre sp supplier id eşittir p nokta supplier id dediğim zaman eğer kodda bir yazım hatam yoksa çalışmasını umacağım. Ve görmüş olduğunuz gibi kodum çalıştı. Company Exotic Liquids'leri buradan alıyormuşuz. İki tane bu company name'den aldığımız 3 tane ürün varmış. Böylelikle şirketler ve şirketlerden aldığımız ürünlerin listesini burada görebiliyoruz. Üçüncü soruya geçtiğimizde kıymetli arkadaşlar, üçüncü soruda da Products Ürünler isimli tabloda o ürüne ait son kullanma tarihini tutmak için DateLine isimli date tipinde bir kolon eklenmek istenmektedir. Kolon ekleyeceğim. Çok basit bir soru arkadaşlar. Önce bir bakalım. Pardon, şunu kapatayım. Önce bir bakalım Products tablosunda neler var. Select star from products. Neler var, neler gelecek bana. Evet, görmüş products, product name, supplier ID, kategori ID, kaç kutu var. Bir kutuda kaç tane var. Ürünü, stok miktar, stok sayısı, ne kadar kaldı falan filan ama bir son kullanma tarihini de tutmak istiyorum ben burada. Bir son kullanma tarihi kolonu yok. Hemen yazalım. Nasıl yapıyorduk? Bir değişiklik yapacağız. Alter table. Nereye ekleyeceğiz bunu arkadaşlar? Products. Product'ı ekleyeceğiz. Ne ekleyeceğiz? Ekleyeceğiz. Ne ekleyeceğiz arkadaşlar?
Bir date line diye bir satır ekleyeceğim. Tipi de ne olacak? Date tipinde bir kolon eklemiş olacağım. Çalıştırdığımda successfully bir şekilde oldu dedi. Hemen bunu kapattım. Tekrar select star from products'ı çalıştırdığım zaman, evet, görmüş olduğunuz gibi dateline, deadline, son kullanma tarihi alanı geldi. Hiçbirinde bir bilgi girişi yok. Bunu istersek tekrar farklı sorgularla ekleyebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi girdiğim alanda burada gösterebiliyorum. Dördüncü soruya geldik. Aslında vize soruları çok kolaydı ama beklediğimden daha düşük notlar geldi. Onun için çözme ihtiyacı hissettim. Evet. Dördüncü soruda diyor ki Customers, müşteriler tablosuna göre şirketlerin company name, bölgelerine ait region, boş olmayan durumlar için SP ise Pennsylvania, BC ise Washington, OR ise Orlando olarak döndüren, değiştirip döndüren TSQL kodunu yazalım. Önce bakalım Customers'ta neler var? Select star from customers. Evet. Burada arkadaşlar ne yapmışlar? Company name region'ları görmüş olduğunuz gibi boş. Bu region'ı herhalde bir yerde ekledik. Bunların bir kısmında. Şimdi burada diyoruz ki BC olan yerler varsa bunlara Washington yazacak. SP olan yerler varsa Pennsylvania yazacak. OR olan yerler varsa da Orlando yazacak region kısımlarına. Region'ların bir kısmı dolu, bir kısmı boş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şunu hemen indirelim şu şekilde. Bir döngü yazacağım aslında. Case döngüsü olacak. Şöyle diyorum. Select, seç. Neyi seçeyim? Company name, company name, virgül, region seçtim. Fakat region'da iken şöyle yapacağım hemen. Case ve end'ini hemen yapıştırayım altına. Bir döngü yazacağım. When Region alanı eşit BC ise, burada şimdi region kısmında bak diyoruz, select seç. Region'lara da, region kısmına da gel. Fakat region kısmında eğer region alanı BC ise then bundan sonra Washington yazsın. Washington yazacak. Tekrar arkadaşlar, when region eşit SP ise then Pennsylvania yazacak. When region OR ise de ne dedik? Orlando yazsın. Orlando. Sanırım oldu. And'imizi koyduk. Sonra diyorum ki from customers ve diyorum ki where, nerelere yazacağım bunu arkadaşlar? Biliyorsunuz alanlarda şimdi şurada görmüş olduğunuz gibi region alanlarının null olduğu, boş olduğu yerler var. Şimdi Londra, bunun bir region'ı yok. Bu region kısımları genelde siz de biliyorsunuz Amerika'da, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki alanlar ifade etmek için kullanıyor daha çok yaptı eyaletleri. Şimdi Londra'da, İngiltere'de böyle bir şey yok. Bunun için diyeceğim ki where region kısmı is not null. Yani region'ları değiştiriyorum. Değiştirdiğim alanlarda ise region kısımları lütfen boş olmayan yerleri değiştireyim diye region is not null ifadesini kullandım. Çalıştırdığım zaman arkadaşlar, evet, bayağı işte görmüş olduğunuz gibi şu an değişti. Ne yaptık? Company name'ler ve region'ları görmüş oldum. Daha önce burası efendim söyleyeyim BC yazan yerler şu anda Washington olarak değiştirmiş. Seçtim, değiştirdim ve gösterdim kendime. Evet. Kaçtayız? Devam edelim. Beşinci soru. Orders, siparişler ve orders details, sipariş detayları tablolarında yer alan veriler göz önüne alındığında yıllara göre satış cirolarını öğrenmek için gerekli olan stored prosedürü yazmam isteniyor. Şimdi orders ve orders details'in diyagramlarına bir bakalım. Şunları kapatalım.
Bakalım orada neler var. Tekrar new database diagrams, orders and orders details add, ekledim bunları, close, kapattım. Evet arkadaşlar. Baktığım zaman neler var? Order ID'lerine göre ben bu alanlarda bir seçme işlemi yapabilirim. Bunlar iki tablo içerisindeki ilişkili alanlar. Order ID'm benim bir case noktam olacak, bir çıkış noktam olarak kullanacağım orayı. Şimdi bunu pardon, ups. Bunu kapattık galiba yukarıdakini. Kapatalım. Şimdi devam edelim. Orders ve Orders Details. Bir stored prosedür yazmam lazım. Stored prosedür yazmak için ne yapıyorum arkadaşlar? Create proc yıllara göre. Yıllara göre ciro. Bunu ne yapacağım? Bunu ileride kullanabilirim. Hazır bir tane benim fonksiyonum aşağıda durmuş oluyor. Ne yapacağım? Yılı vereceğim. Onun için at yıl diye bir değişken tanımlıyorum. Integer tipinde. Sonra diyorum tekrar yazacağım. As select. Neyi isteyeceğim buradan? Şeye bir bakalım isterseniz. Neler vardı? Bir order details'te bir çarpma yapacağım. Nedir? Quality, quantity kaç tane sattım? Fiyatı kaç para? Ve bunu 1 eksi 1'den çıkarttığım zaman şeyi hesaplamış oluyorum. Ciro'mu hesaplamış oluyorum arkadaşlar. Eğer varsa bir şey çıkmış olacak. Devam ettim. Select. Bunu toplayalım. Sum quantity çarpı unit price. Bunu daha önce yapmıştık sanıyorum. Çarpı 1 eksi discount. Eksik olan bir şey varsa buradan çıkacak. Nereden arkadaşlar? From iki tane ya orders details. Nasıl yazacağım? Köşeli parantez. Orders details. Sanıyorum doğru yazdım. Orders details. Neyle yapacağım bunu? Inner join. Inner join neyle? Orders.
Orders'la yapıyorum. On ne ile bağlayacağım arkadaşlar? On <coughs> orders slash nokta order id eşittir order details nokta order id where year, bir yılım var orada benim. Orders nokta bir, şimdi bir parametre vereceğim. Order date. Order date. Hangi yılınkini getirecek? Order date'inkini getirecek. Ve order date'inkini ben ne yapacağım? Dışarıdan parametre olarak prosedürüme yazmış olduğum yıl değişkeni üzerinden gelecek. Eğer bir hatam yoksa, evet, command successfully dedi. Hemen şurada da çalıştırabiliriz. Hangi yıllar var bir bakalım. Prosedürüm artık çalışıyor. Orders'a bir bakalım. Hangi yıllar var? Select star from orders. Tabii önce buna bir year atamam gerekiyor. Order dates. Tamam. 1996'dakileri isteyebilirim. Hemen yazalım. Şöyle çağırsam acaba gelmiş midir? Yıllara göre Ciro 1996. Ups. Incorrect integer olması gerekiyor. Bakalım prosedürüm gelmiş mi arkadaşlar? Program multi stored procedures, yıllara göre ciro, execute stored procedure diyelim. Value'suna 1996'yı koyayım. Bir row affected dedi. Bir tane mi var?
Invalid. Bir yerde bir hata var galiba. Yazım hatası. Onun haricinde problem olmaması gerekiyor. Devam edelim. Son soruda. Ürünler, products ve kategoriler, kategori tablolarına göre içinde ürün yer almayan kategorilerin listesini doğru olarak veren sorgu cümlesi hangisidir? Hemen bakalım arkadaşlar. Products ve categories diye diyagramlarımı açalım hemen. Oops. Database diagrams, new diagram. Neler var? Products, ürünler ve kategoriler. Add olarak bunu kapattım. Ne istiyor benden? Diyor ki içinde ürün yer almayan kategorilerin listesi. Şimdi yazalım. Şunu kapattık mı yukarıya? Evet. Select categories nokta category name virgül products nokta products name from products. Bunu right join yapabiliriz. Right join sol taraf sağ tarafı getirecek tamamen. Categories bakacağım. On products nokta kategori ID. Kategori ID'ler biliyorsunuz birbirleriyle ilişkiliydi burada. Kategori ID categories nokta kategori ID ne diyeceğim? Where boş olmaması gerekiyor. Neyin? Product name. Product name is boş. Ne dedik? Ürün yer almayan neleri getirecek? Yani product name'i boş olanları getirecek. Şimdi çalıştırdığım zaman arkadaşlar düzgün bir şekilde çalıştı. Bunu çalıştırırsam bütün hepsi geldi. Hepsi de bu kimse de boş demiş. Hepsi de doluymuş demek. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sorular bu kadar. Basit sorulardı aslında. Çok zor sorular değildi. Diyagramları da yanlarındaydı. Tabi bunları düzgün bir şekilde yapabilmek için sürekli soru çözmek olabilir. Yani kendimiz sorgu uydurabiliriz. Database elimizde var netice itibariyle. Bu database üzerinde çeşitli çalışmalar yapmamız gerekir. Hepinize başarılar diliyorum. Bol sorgu yazdığınız günler dileğiyle.